Ramazan sofralarının vazgeçilmezi revani. 2 bardak su, 1,5 bardak toz şeker, birkaç damla limon ve şerbeti hazırla. 2 adet yumurta, yarım bardak şeker. Çırpmaya başla. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt. Tekrar çırp. Yarım su bardağı un. Yarım su bardağı irmik. Yarım paket kabartma tozu. Limon kabuğu rendesi. Son kez çırp. Yağlanmış kaba dök. 180 derecede yarım saat. Şerbeti dök. Afiyet olsun.